Kolay gelsin.
Sağ ol.
Merhabalar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Muhtarım nerede?
Buradayım.
Gel sağıma geldim.
Ama bu havalarda çalışmıyor. Bununla ilgili de biz dilekçe verdik elektrik idaresine. Reddedildi.
Seren.
Seren. Evet.
Kapısı nerede bunun?
Bunun kapısı ön tarafında. İşte merdivenden falan çıkılır yani.
Şimdi buna para çıkamaz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, siz sormalı. İyiyim.
Çok şükür. Masken de yok.
Bakayım. Aha taktım ha.
Ha, ne güzel oldu bak şimdi. Bu da bizim maskemiz diyor ha.
Ha, bu da bizim çocuğu.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, nasıl sağlığınız?
Yaş kaç?
Soğucu. Demem mi? Değil mi?
Ha, de. De, ben oğlum yaşındayım de. Ayıbı yok bunun de bana.
1939 doğumluyum.
39.
82.
Bak hesapladılar hemen. Ben 70 falan diyeceydim de.
Ha öyle mi?
Onlar biraz erken hesapladılar hemen.
Olsun, olsun. Sağ olun. Niye? Allah'ın işi, Allah'ın emri her şey.
İnşallah bir gün gel çayımızı iç. Geliyor mu Taşova'ya?
Geliyorum, ayda yılda geliyorum.
Ayda yılda. Geldiğinde bekliyorum inşallah.
İnşallah.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle yapalım.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ana, sen de buradasın. Sen de
Ondan tanırım.
Teyzem nasılsın, iyi misin?
İyiyim, şükür olsun, elhamdülillah.
Yaş kaç?
Yaşı değil, unuttum ben
Yaşı unut, saymıyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, çok şükür Allah'a. Siz nasıl iyisiniz?
Çok şükür, çok şükür biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin cümlemize.
Şimdi Sayın Kaymakamım burası. Burayı da yığma toprağın üzerine yapmışlar.
Hocam buraya devam
Bir önceki işçilik halinde de bunu bu şekilde yapmamışlar. İşçilik hatası sadece.
Şimdi ilk cezayı size yazarım, haberiniz olsun. <laughs> Yövmeye gitmezsin, ona göre dikkatli olun, tamam mı?
Tamam. Çalışırken bunlara fazla yanaşmıyoruz.
Taşova'ya başlayalı bir hafta oldu görevimize başlayalı. Bugün ikinci haftanın ilk günü. Bu aşamada ilk köy muhtarlarımızdan Gökpınar köy muhtarımız biz ziyarete geldi. Biz de iade ziyaretimizi onun için ilk Gökpınar köyüne yaptık. Gökpınar köyü daha önce de haberlere konu olmuş. Koronavirüsün giremediği köy olarak adlandırılıyor. Bundan dolayı muhtarıma vatandaşımız nezdinde teşekkürlerimi sunuyorum. Köyümüzü gezdik, çalışmaları yaptık. İnşallah yapılacak projeler üzerinde istişarelerimizi tekrardan hükümet konağımızda muhtarlarımızla birlikte yapacağımız ilk toplantıda gerçekleştireceğiz. Ayaklarınıza sağlık.